Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses dizi çekimlerine fırtına gibi devam ediyor.
Böyle bir dışından kalkışı var böyle. Demek benim babam sensin. Anladın mı usta böyle?
İbrahim Tatlıses dizi oyuncularından Mehmet Tokadam'a takılmadan duramıyordu.
Allah! Allah Allah!
Evet, buyurun tekrar.
Sen bize sinirleniyorsun. Evet kamera.
Tam o sırada bir grup çocuk Bir Tanem şarkısını söylemeye başlamaz mı?
Senin gibi severim seni ben. Özüm gibi severim seni ben. Başıma tac ederim, inan bir tane.
Çok duygulanmış İbrahim Tatlıses. O da şarkıya eşlik etmeye başladı.
Özüm gibi severim seni ben.
Özüm gibi severim seni ben.
Başıma tac ederim, inan seni ben. Bravo, bravo.
Ardından setin ortasından geçen bir otomobilin sürücüsü çekim görevlilerine küfredince ortalık karışıverdi.
Ne küfür?
Burası adam ki adam hareket eder.
İbrahim Tatlıses çok sinirlenmişti.
Efendi adam küfür etmez. Bir dakika sen karışma ya.
Ama o İbrahim Tatlıses'ti. Setin büyüğü olarak kavga edenleri ayırmak da ona düşerdi.
Özür dilerim, özür dilerim. Tamam. Hadi, hadi güle güle. Hadi güle güle.